Canlı yayındasınız, canlı yayında. Canlı yayın açtık, canlı. Bak, telefondan aç, kendini gör.
3 kilo Nereden ye? Akif abi.
He.
Sen çalışıyorsun değil mi?
Tabii tabii, o dolduracağız oraya.
Sonra nereye gideceksin? Oraya yapıp.
O alt tarafı yolu birleştireyim. Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayın. 9 kişi var yayında şu anda. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Cavadov. Kenan. Aleykümselam. İyiyim Kenan. Nerelisin sen? Memleket neresi? Bak bu binaları yapıyoruz arkadaşlar. Rezidans. İçini seyretmek istiyorsunuz mu? Oo, Azerbaycanlı kardeşim. Bak bu binaları satıyoruz. Yapıyoruz, satıyoruz. Bakın. Rezidans bu. Bak koridor. 5-6 daire burada var. 5-6 daire burada. Daireler yeni yapıldı. Şurada bir daire 1+1. Doğa manzaralı. Doğa manzaralı. Bakın arkadaşlar. Karşısında bir dairede. Yeni daire. Daha tamamlanmamış. Mutfağı. Havuzu, ortak havuz. Altyapısını yapıyoruz. Bunlar asansör malzemeleri. Şurası banyosu, tuvaleti. Bu binaların çoğu satıldı. Burada ebeveyn banyosu. Yaş kaç Kenan?
Manzara dağ manzarası. Burası Aydın Kuşadası'nda. Yabancılar bilmeyebilir ama yerliler hep bilir. Buradan deniz gözüküyor ama çok uzak. Şu an yoğunum da sonra olabilir Umut. Daha profesyonelle geçmedik. Bir kamera alacağız. Ondan sonra bu işi daha profesyonel yapacağız. Ben daha yeni emekli oldum. Kamu kurumundan. Şimdi bu iş makinesinden bu havuzun üstünü dolduruyoruz. Foseptik. Vallahi fiyatlar burada. Ben tam olarak bilmiyorum da 3 milyonun üzerinde. Zaten çoğu yabancılara satıldı. Hani yerli alan az var. Bu da ikinci etap. Aynısından bir tane daha var az ileride. O bitmiş durumda. Orada oturanlar var. Görme istediğiniz bir şey var mı? Bak arazi. Genelde buralar hep zeytinlik. Bak uzaktan o boğazdan deniz gözüküyor. İyidir kardeşim. Senden ne haber? Seramikleri iyi yap bak, seramiklerini iyi yap. Seramiklerini iyi yap.
Mehmet arkadaşımız da burada çalışıyor beraberiz. Çalışmalar devam ediyor bakın arkadaşlar. Hava bugün serinledi. İyiyiz artık. Ama izleyici sayımız az ya. Ne olsun ya gözde. Bu gözlü bizim gözde mi acaba? Sağ olun, sağ olun. Ekin ne oluyor? İnşaatı tanıtıyorsun, inşaata. Yaptığımız inşaatları tanıtıyorsun.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik yayını kapatacağız.
Rüzgar bir yukarı çıkıyor bir aşağı.
Arkadaşlar canlı yayındayız şu anda yine.
Sonra konuşmaya devam ediyor.
Ustalar çalışmaya devam ediyor. Rezidansın olimpik yüzme havuzu. Tam olimpik demeyelim de yarı olimpik. Böyle güneşin tepesinde bak çadır çekmişler. Böyle bir çalışma sistemi. Bak Yusuf da çalışıyor.
Yağmur, çamur, rüzgar demeden.
Yağmur, çamur, rüzgar demeden çalışıyorlar. Seramik kalitesine bak. 3 tane arkadaşımız geldi. İzleyici. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yusuf düşersin Yusuf. Düşersin bak öyle yapma. Merdiven yok mu?
Merhaba.
Bak arkadaşlar selam veriyor.
Rüzgar, güneş, yağmur, çamur demeden döşemeye devam.
Arkadaşlar birden çıktı. Sevmediler. Seramik döşemeye.
Çay saati.
Ha, çay saatinde kamyoncu arkadaşımız. Öbür kepçede çalışıyor orada.
Şantiye klasik.
Hoş geldin arkadaşım, hoş geldin. Çok parlıyor ya.
Yok yine.
Heh, şimdi güzel oldu. Çok düzgün seramik döşüyor arkadaşlar.
Lütfen merdiveni indir bakayım.
Şimdi arkadaşlar çay saati. Çay içeceğiz şimdi bakın. Çayımız hazır. Çaycımız namaz kılıyor. Biraz önceki gösterdiğim rezidansın devamı burası. Daha bitmemiş, inşaat halinde. Buradan balkonlara çıkılıyor. Bak mutfağı, mutfaktan balkona. Dolaplar MDF birinci sınıf malzemede yapılmış. Kapılar panel. Demir kapı. Bu dairelerin çoğu aynı. Evet arkadaşlar, yayında kimse kalmadığı için kapatıyoruz. Seramikçiler uzun bir çadır çekiyor böyle. Bölgede çalışmak için. Havuzun üstüne. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Şimdi çay saati. Zaman bulursak bir daha çekim yapacağız. Sağ olun, var olun.